Merhaba arkadaşlar. Birden fazla konteyner çalıştırmak istediğinizde, aynı anda başlatıp aynı anda kapatmak istediğinizde, hatta bu konteyner arasında bir ilişki olsun, yani biri başlamadan diğeri başlamasını istediğinizde kullanacağınız bir tool var. Docker Compose. Docker Compose sizin birden fazla konteyner aynı anda başlatmanızı sağlıyor. Bu konteyner arasında ilişki kurmanızı sağlıyor. Aynı network'te olmasını sağlıyor. Birbirine erişmesini sağlıyor. Ve bunu sadece tek bir YAML file'de yapıyor. Evet, Docker Compose YAML file kullanıyor ve bütün konteynerlerin konfigürasyonunu bu YAML file'da yazıyorsunuz. Tek bir yerden hepsini kontrol etmiş oluyorsunuz. Bu serimde Docker Compose'un özelliklerini göreceğiz. Baştan başlayarak volume, environment ve diğer özelliklerini göreceğiz. Şimdi Docker Compose nasılmış onu görelim. Arkadaşlar, Docker Compose deneyimlemek için öncelikle bir Docker ve Docker Compose'un olduğu bir sunucuya girelim. Bunu siz eğer Windows kullanıyorsanız kendi lokalinizde Ubuntu V S L çalıştırarak ya da bir Linux'ta ya da bir Cloud'da çalıştırabilirsiniz. Ben Google Cloud'da çalışıyorum. Bir Ubuntu sunucu yarattım. Bu Ubuntu sunucuya ben Docker ve Docker Compose kuracağım. Biliyorsunuz her çoğu videoda kullandığım gibi benim Docker install ve Docker Compose install script'im var. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Şimdi buraya geliyorum. Curl beş. Bu Docker ve Docker Compose yüklerken biz isterseniz Docker ve Docker Compose inceleyelim. Şimdi arkadaşlar, Docker Docker run name web eksi p seksen seksen seksen. Bu ne işe yarıyor? Docker container içinde çalışan servisin portunu da o Docker host, Docker'ın container'in çalıştığı host'a attach ediyor. Yani seksen seksen o Docker host'un seksen seksenine geldiğiniz anda aslında container'ın seksene gideceksiniz. Nginx seksene çalışıyor. Bu yüzden yaptım ben. Çünkü Nginx kullanacağım. Bakın. Basit bir Docker container bu şekilde çalışıyor. Şimdi Docker Compose'a gelelim. Ne demiştik? Docker Compose bir YAML formatında. YAML format neydi? Key value sistem şeklinde ilerliyordu. Onun için burada indent'e dikkat etmeniz gerekiyor. Version'la başlıyoruz. Bu Docker Compose'un versiyonu. iki de kullanabilirsiniz, üç de kullanabilirsiniz. Şu an üç var. En son onu kullanıyoruz. Bundan sonra services dediğimiz kısım konteynerları belirlediğimiz kısım. Birkaç tane konteyner vereceğiz. Onun için alt alta yazacağız bakın. Web. Altına girdim. Şimdi Docker container ile ilgili bir iş yapacağım. Burası Docker, artık yeni bir Docker container'e girdim. İki tab atıyorum. Image. Image'e geliyorum. Buraya Nginx yazıyorum. Tab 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 tab. Bu indent dikkat ediyoruz. Ports yazıyoruz. Altına girip portumuz Bu şekilde. Bakın şimdi biz buna imperatif metot diyoruz. İmperatif. Buna da deklaratif metot diyoruz arkadaşlar. Siz bir komutu tek bir satırda yaparsanız buna imperatif, bir config dosyası beraber verirseniz buna deklaratif komut diyoruz. Bu aynı zamanda kubectl'de ve Ansible falan da görmüşsünüzdür eğer deneyimlediyseniz. Şimdi arasındaki benzerliklere bakalım. Arkadaşlar, buradaki name bakın buraya örtüşüyor. Buradaki port kısmına buraya alıyorsunuz ve en sonunda da image kısmına image olarak belirtiyorsunuz. Bakın aslında aynı şey yapıyorsunuz. Buradaki önemli kısımlardan bir tanesi, siz burada birkaç tane konteyner tek bir YAML file yapıyorsunuz. Siz burada eğer üç tane konteyner çalışmak isterseniz üç kere docker run komutu çalışacaksınız. Şimdi burada küçük bir flag daha var. Bunu da belirteyim. Eksi D parametresi, bir konteyner çalışırken eğer eksi D verirseniz bu ikisinde de ortaktır. Detach modda, yani arka planı çalıştırır. Eğer siz bunu bu şekilde çalışırsanız o an konsolunuzda çalışır. Şimdi dilerseniz buraya gelelim. Buraya upgrade demiş. Sanırım zaten vardır burada Docker. Bakalım Docker P S diyelim. Docker Compose version diyelim. İkisi de var. Tamam. Şimdi ön, öncelikle ilk komutumuza gelelim. Docker run name web. Eksi D yapıyorum arkadan çalışsın diye. Eksi P seksen seksen portu Nginx'in portuna çalışacak. Nginx. Bakın bu detach modda çalıştırdı. Docker P S dediğim anda burada Docker container'im çalışıyor olarak görüyorsunuz. Şimdi Docker Compose yapacağım. Docker Compose yapmak için bir tane e, Compose adlı bir directory yapayım. Bunun niye olduğunu söyleyeceğim. Şimdi C D deyip Compose directory'e girelim. Arkadaşlar, Docker Compose'un YAML, YAML halde formatını e, belli bir isimde yapmanız gerekiyor. Tıpkı Docker file gibi. Biliyorsunuz Docker file yaparken Docker file yazıyorsunuz. Büyük harfle başlıyor. Docker Compose'a Docker Compose ve YAML şeklinde yazıyorsunuz. Başladığımız formatı girelim. Version Services iki tane ve burada web demiştik. Bunun altına gelelim. Images Indent'e dikkat ediyoruz. Image'imiz yazmadık. Nginx. Altına iniyoruz. Ports. Alta inip seksen seksen seksen. seksen sekseni kullandığımız için burada seksen seksen bir kullanalım. Yoksa hata veririz zaten Docker Compose Docker container'ımız. Bu kadar.
Şimdi bu Docker Compose'u ayağa kaldırmak için Docker Compose up komutunu kullanıyoruz. Burada tıpkı buradaki Docker run komutu gibi eksi d parametresini sonra flag olarak veriyoruz ki arka plan çalışsın. Docker Compose up and dedik. Yanlış yazdık. Image değil image. Hemen hata verdi. Bakın şu an Docker Compose'u yaptı ve done dedi. Şimdi Docker Compose P S derseniz Docker Compose oluşturulmuş olan size container verir. Docker P S derseniz ikisini birer. Docker aslında genel bir komut var. Bütün container veriyor. Ama Docker Compose oluşturulmuş container almak isterseniz Docker Compose P S diyebilirsiniz. Bakın şimdi buradaki küçük bir kısma geleceğiz. Docker P S diyelim. Şimdi e, fark ettiyseniz biz Docker Run komutunda burada name olarak web vermiştik ve Docker container'ımız web isminde geldi. Burada directory açmamın sebebi şuydu. Docker Compose'daki container isimlendirmesi şu şekilde oluyor. Docker Compose file'ın olduğu directory'nin ismi ve sizin servis altında verdiğiniz isim ve bir. Bakın Compose directory ismim, web benim Docker Compose file'da servisteki verdiğim isim ve en sonunda bir. Bu şekilde isimlendirme yapıyor Docker Compose. Şimdi dilerseniz bir tane daha oraya bir konteyner ekleyelim. Onun da altına gidiyoruz. Dikkatli bir şekilde servis objesinin altına bir iki başlıyoruz. Mesela buraya da web iki diyelim. Aynı şekilde image'im gene Nginx olsun. Ports'umuza bu sefer seksen, seksen iki ve seksen olsun. Çünkü hep kullandığımız için hata vermesin. Bunun altına giriyorum. Docker Compose up d diyorum tekrar. Bakın creating dedi ve web iki oluşturdu. Ne şekilde? Compose, web iki ve bir. Şimdi Docker P S diyelim. Bakın iki tane benim konteynerim burada oluşmuş oldu. Ve ben bu konteynerleri aynı anda açtım. Aynı anda kapatabilirim. Docker Compose down. Bu şekilde arkadaşlar Docker Compose'da bir şekilde Docker konteynerleri kaldırıyorsunuz. Bu sizin bütün işleminizi siliyor. Remove ediyor. Bakın Docker P S eksi A'ya geldiğinizde buradan da silmiş oluyor. Ama Docker Compose'un bu özelliği çok güzel. Yani sildi mi tam siliyor. Siz mesela Docker stop deyip web'i kapatırsanız, kapattığınız web konteynerini Docker P S eksi A'ya gene gelir o. Yani orada durur stop bir şekilde. Bunu tekrar başlatabilirsiniz. Docker start web diyerek. Ama Docker Compose'da siz bir kere down ettiğiniz anda o Docker konteynerle alakalı, o YAML formatındaki Docker konteynerle alakalı her şeyi siler. Konteynerleri durdurur ve siler.
Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar Docker Compose ile Docker, Docker Run arasındaki benzerlikler. Bir sonraki videomda Docker Compose Network'ten bahsedeceğim. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Kanalımı yeni gören için takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.